Ne oldu? Neden kaçıyorsun benden?
Necati Bey ben kaçmıyorum aslında da.
Hı.
Ne bileyim.
Söyle Behiye. Yaşım yüzünden mi? Ya da içkim yüzünden mi? Ya da belki de evin delisi olduğum için olabilir ha?
Ben öyle görmüyorum sizi.
Nasıl görmüyorsun?
Deli gibi yani.
Ne? Bu da bir adım.
Siz aslında çok zeki ve çok iyi bir insansınız.
Ama çok da yakışıklı bir adam değilim, kabul edelim.
O kişiye göre değişir.
O zaman daha ne? Daha ne?
Necati Bey siz, ben.
Hı hı.
Bizden olmaz.
Olur, olur. Oldururuz.
Olmaz Necati Bey. Kimseye anlatamayız. Kimseyi ikna edemeyiz ki.
Ederiz. Herkesi de ikna ederiz. Sen hiç merak etme. Bu sefer de kaçmayacaksın değil mi? Hı?